Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna.
Arkadaşlar, Chatlol merhaba. Ee, ikinci kanalımızı açmış bulunmaktayız. Hala haber olmayan izleyiciler varsa eğer e, açıklamaya linkini bırakıyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar, beni mutlu edersiniz. Aynı şekilde şu an bulunduğum ana kanalımıza da abone olmayan bir sürü izleyicimiz var. İstatistiklerde görüyorum bunu. Ee, sadece bir hatırlatmak istedim. İki kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. İyi seyirler diliyorum.
YouTube'a video çıkıyor beyler, hazırlanın.
<laughs>
Oo. <chuckles>
Karşıma Beylikdüzü'nün en iyi oyuncusu geldi aga.
Baba hi YouTube.
Yazı yazayım mı kanka?
Hi YouTube.
Engelimi kaldırır mısın? <laughs> Yok lan, biraz bizim de gururumuz var. Hiçbir yazı yazmam bu arada. Oğlum adam ileriye oynuyor, ileriye oynuyor karşımda arkadaşlar. Oto hata bıraksa belamı. Kendinize gelin. Elimizden geldiğince safe oynayacağız. Uçma kaçma, mekanikler, gölge oyunları, plays'ler.
Harbi.
Ondan sonra ileriye bam bam diye vuracak kafamıza.
Oğlum Lars Aziz'in de güzel güzel falan diyor amına koyayım.
Öleceğiz.
Kanka s- yenmen lazım Aziz Lol.
Ne oluyor bu oyunda ya? Ya ben niye girdim ya? Ah. Duble summoner gitti. Ya problem değil bu arada bak. Spellerimin gitmesi problem değil. Çünkü erken oyunda kill alabileceğim bir matchup yok zaten ama X P'de geri kalmak biraz kötü oldu. Girmesem de ama kafama ping gelecekti. Niye yardım etmedim diye. Hani sırf o pingi almamak için girdim, kendimi geri düşürdüm. Ama yapacak bir şey yok ya. Şöyle nickleri açalım da bakalım gerçek Lars mıymış?
<laughs>
Ha. Bakayım. Aynen.
Oğlum gerçek işte amına koyayım.
Gel oğlum.
Harbi gerçek yayında zaten adam amına.
Şey, belki bant yayın yapıyor adam beyler. Belki bant yayın yapıyoruz, Lars'la anlaştık. Allah Allah. Her şeye de inanmayın böyle ha. Saf olmayın. Yeter.
Harbiden beyler bu bir testti.
Bu bir test arkadaşlar. Safe oynayacağız. X P'de geri düşmediğimiz sürece arkadaşlar problem yok. İyi bari. Vallahi dümenden baitledik.
Ay ay ay.
Huh. Zor arkadaşlar bu arada ya. Güçlü amına koyayım. Güzel de oynuyor. Güçlü yani.
Adım zaten abi kendi muteliydi.
M- Moderatörler uyuyor diyebilir miyiz?
Hayır, kendi muteliydi.
Yok. Evet, kapalıydı bende. Kırmızıydı, açamıyordum.
<laughs> Yok abi, ben denediğimde sen de kapalıydı.
Hı hı. Bilmiyorum ben. Kapalıydı ama kı- kırmızıydı yani. Açıp kapatamıyordum.
Hmm.
Olabilir, olabilir. Bir şey olmaz. Ay, yarın hafta sonu ya. İnşallah güzel bir...
Okay, let's go chat. Kagura Z beş kişiye zedxsmurf üyeliği hediye etmiş.
Korku patlar ya.
Çok teşekkür ederim. Kazanan arkadaşlar Kagura Zed'ime bir teşekkür ederse adettendir. Hoş olur arkadaşlar. Gerçi ihtiyaçları da yok gibi ama dur bakayım. Lars taşıyor buraya. O ne lan öyle?
Mahvolmuş bitmiş Irelia abi o. Ben bile korkuyorum buradan. Aynı maçta bile değiliz.
Vallahi taşıyordu buraya.
Double çıkardı oradan.
Değil mi? Double aldı. Niye öyle diyorsun lan?
Bir küfür yazıldı. Hiç böyle ban da yok. Mesaj silme de yok yani, az kaldı. Ben söveceğim yani. Bilerekten onu şey yapıyorlar.
Ay ananı s**eyim gibi.
Dört bot.
dört bot. Eğer buradan bir kule açılırsa not bad bu arada. Çok beni fokusluyorlar ya. Niye dört kişi geliyor? Evelynn'in bu bana karşı dive'ları bilmiyorum. Aslında orada Evelynn'i denesem nasıl olurdu arkadaşlar?
Bence bir anda siteyi kaybedecek o. Fight'ta.
Bu arada Aziz oyun zor ha.
Oyun zor kanka zaten. Oyunu aslında biz kazanıyorduk biliyor musun Leon? Ben baktım Evelynn bir üç oyun şey bir üç oyun aynen bir üçtü adam değil mi?
Hmm.
Dedim ki aa dedim ne güzel kazanıyoruz maçı falan. Girdim bir fight'e, Evelynn yüzde kırk canıma ulti attı. Gizledin zaten orayı. Öldüm. Sonra çocuk bir anda fed olmaya başladı garip bir şekilde bro. Oo. Oğlum ne yapıyor lan bu Ornn?
Sen şaka mı yapıyorsun? Oy.
<laughs> Oy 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 oy.
Ornn Gameplay mı geldi?
Ornn iyiymiş ha.
Uy. Üfledi.
Ona bir öpücük buradan.
Oğlum Ornn ne yapıyorsun? Ornn. Ornn, Ornn, Ornn abi.
Ornn üfleyişiyle Lars'ı kesti bu arada.
Ornn diyorum sadece. Oğlum iki vs bir attı lan adam. Amına o kadar da değil ya. Abarttınız her şeyi ama ha.
Oğlum sana item basarsa çok iyi olmaz mı abi?
Doğru, bana basarsa da çok güzel olur gibi hissediyorum şu an. <laughs> İtem de yani direkt hani şu an bu gücüyle e, her şey yapabilir bana.
Abi
Aslan kardeşim benim ya. Bravo, gayet iyi oğlum, gayet iyisin.
verdi.
Gayet iyi. Bak Evelynn, Evelynn yine gitti bir tane kill kaptı, gördünüz mü arkadaşlar?
Bastı itemi.
Bu konuda.
Aziz sarımsaklı mayonez, bu turşu, bol domates sosu.
Abi ben o kokuyla yarın dışarı çıkamam.
<laughs>
İ- İçtenlikle söylüyorum.
<laughs>
Topluma almazlar beni.
Leon o kokuyla kanka anca böyle özel bir şeyin olacak, aracın olacak. <laughs>
Ornun gerekir bu arada.
Performans kremi.
Yargı meşin.
Evelynn aldın abi.
Ih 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 ih.
Evelynn'i alamıyoruz kardeşim.
Aldı bak başını aldı.
Caitlyn ölmedi mi? Aa, Red'i öldü sandım lan ben.
Ölmedi ölmedi.
Yok ölmedi.
Red'i öldü sandım ben.
Bir canı vardı.
Ben dedim Red'i öldü ha ha falan yaptım hatta içimden. Siz tabi duymadınız o an.
<laughs>
Leon'un sarımsaklı mayonez muhabbetini dinliyorduk çünkü.
Boğulduk abi o mu- muhabbette yani.
Abi
Acıktım amına koyayım. Öyle bir muhabbet çevirdi ki beni.
Ee, Hatay usulü ekmek arasında olacak. Bir de böyle çıtır çıtır.
G G V P arkadaşlar, G G V P.
Nasıl ben.
İyi dökeceğiz abi.
Enes Sayar iki dolar şey iki euro özür dilerim hocam, Servet Sayar hakkındaki düşüncelerin nedir demiş. Bir düşüncem yok vallahi brom ya. Aziz Zor Quadra kırk katıl demiş. Eyvallah brom. Şimdi Quadra kırk katılsa otuz üç Mersin. Ay niye olduğun yerde duruyorsun ya?
Dakika bir satış bir diyebilir miyiz? Ananı avradını, ha, çok iyi.
Ana evladı ananın senin eş gibi.
Kanka bir level'da bu karakterden kaçılmıyor. Bu ne anasını satayım. Vay'dan Allah razı olsun. Vallahi.
Hecarim'in e, herhalde ligi boosted ya. Gibber olamaz diye düşünüyorum.
Boosted ama Vay da iyi kanka, şimdi onu fark ettim şimdi.
Kanka Y Q'ya bastı adam güzel, tamam eyvallah kurtardı beni, teşekkür ederim ama Vay, yani kanka Y blow job yaptıracaksın bize yani, anlamadım ki şimdi.
Öyle değil lan. Kurtarmak değil lan, minyonları falan senin için böyle şey yaptı.
Tövbe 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 estağfurullah tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ya kanka benim için o minyonları tutması her şeyi bitirdi zaten. Değil mi Aziz? Hani seni V S'de yenebilir bence, yenemez mi?
Tertemiz bu arada. Gayet güzel. Demirim lan ben demiş. Beyler adam demir bu arada, anasını satayım ha. Haberiniz olsun. Adam full gırgır şamata eğlencesine oynuyor yani oyunu. Azir ne buff aldı bu arada arkadaşlar? Ayıptır sorması. Attack speed buff'ı falan mı aldı?
Neyler neyler? Kaylanlar. Ve durumu iyiyse hiçbir şekilde kazanamazlar. Ya Thresh.
Kayl'ım var da rakip de çok fed ama.
Senle V S atacağız. Seni yenersem sen de üç K koyacaksın. altı K beraber bağışlayacağız. Eğer sen beni yenersen direkt ben üç K koyacağım. Sen hiçbir şey koymayacaksın.
üç K e, donate mi atacak ben yenersem?
Aynen. Sen yenersen üç K atacak ama o yenerse o üç K atacak.
Kedi video kedi kedi videosu için değil mi?
Sen de üç K atacaksın. Aynen. Hani zaten her türlü üç K atacak ama sen yenilirsen sen de üç K atacaksın. Totalde altı K bağış olacak. Ama sen yenersen sen hiçbir şey atmayacaksın. Bu defa oldu herhalde Only Dark.
Bot lane'de bot lane'de sıkıntı var ya. Adam bakıyorsun şu kadar şu kadar birime
Bu arada bottan biri ittiriyor da haberin olsun. Şu an Kayle'ın fightlarda bile bulunması bence yanlış. Direkt onun split atıp hızlıca level kasması lazım.
şey satıyor ha. Hecarim satıyor. Kayle on dört level oldu.
Hmm.
Güzel.
Ya bu yeni Zed kostümünü sevdin gibi ya.
Fena değil bu arada.
Bak bak o, o Jackson mesela cezasını kesmek lazım.
Kanka bu oynayışlar ne adamların?
İşte adamların şu an cezasını kesmek lazım bu oynayışları gördükten sonra. Hadi lan Kayle bir level kalmış.
Ya ne yapıyor Hecarim kanka? Hecarim ne yapıyor? Bu adam maç taşıyor kanka.
Baronlu şekilde fight kaybettiler yani. O kadar kötüler. Çok iyi kankam ama ona girmeyin, o, o stacklendi.
Hı hı, giremem.
O stacklendi.
Diyorum akıllı oynuyorum ya.
Ah ulan. Ne yapıyor?
Böyle oynuyorlar işte.
Şimdi ona ölür ama vay yine ya. Bu işte can yakıyormuş.
Değil mi? Efsane oynuyor. Yani safe'lik konusunda hani hiç böyle ben ölürsem oyun bitiyor.
Şart kanka, sen ölürsen şu an tutacak adam yok.
Evet, onu da düşünüyorum bir yandan. O anlamda gerçekten şu an kendimi tebrik ediyorum. Uzun zamandır bu kadar şey oynamamıştım.
Aziz seri iki tane minyon Aziz. Dakikayı kaybediyoruz.
Hemen bro.
Bir de fight'larda çok kovalanıyorsun. Hızlı hızlı skill atman lazım çok fazla. O Hecarim ölecek mesela şu an. Onu öldürmemiz lazım. Cezası kesilmeli.
Oo. Ben Hecarim'in neyini öldüm?
Kanka neyi var ki tam o?
İte.
Kızartı vardır büyük ihtimalle ya.
Güzel ulti. Ben öldüm, oyun bitti harbiden.
G G. Şu an bitti.
Ölmesem tutardım ha. Ölmesem taşıyabilirdim.
Orada ölmen niye öldüğünü de işte anlamadım ben de şahsen. Kızartı öldün herhalde.
Galiba kızartı öl... Re... Ha, red'e ölmüşüm.
Ya da red'i varsa.
Red diyorlar, red.
Ha.
Okey okey. Orayı biraz daha safe oynayabilirdim ya.
Ölüm özetinde gözüküyor kanka.
Şöyle. Halbuki adamın çok böyle aş aşırı tank eşyaları da yok. Orada eritmemiz lazım ama bizim çocuklar yirmi altı kere bot lane ölmüş. otuz iki kere ölmüş.
Şimdi sizin takımdaki gerizekalı
kırk bir kere ölmüşler totalde arkadaşlar. kırk bir tane kill vermiş komple çocuklar. kırk bir. G G V P.
kanka şimdi sizin takımdaki adam direkt ölünce Hecarim'in direktörü devreye giriyor. Adam rahat rahat çıkıyor oradan. O yüzden salak gibi ölmemeleri lazım.
Ha, değil mi? Evet.